Taşıma kafesimizi aldık. <laughs> En son tanıtımını çekmiştik zaten. Şimdi içini bıldırcın doldurup götüreceğiz inşallah. Kılavuz yumurtalarımızı da aldık. O yumurtalar normalde bu kadar ufak değil ha. Onlar kılavuz.
Büyüyecek mi?
Tabii canım.
Oğlum kapıyı örtek.
Norm- Normal bıldırcın yumurtası boyutuna gelecek.
Açar. Şimdi koyduğumuz böyle şey edeceğiz. He.
Aynen öyle.
Hamuru kapat. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Fırlar. <laughs> Doğru, kaçamaz bunun içinden. Tam oturdu.
Yok yok kaçamaz oğlum.
Hadi bakayım bıldırcınlıklar. Tam taşıma kafesi.
Evet. Bu iyi oldu ya.
<laughs> Bu yıl herhalde en doğru yatırımlardan birisi bu oldu arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Harikalar diyarına.
Çok kolaylık oldu oğlum ya.
Tabii canım baba. Şimdi bir de arkadaşlar linkini bırakın aşağı, bakın isterseniz. Kafese lazım olan olursa bence çok avantajlı ve güzel bir sistem. Oh.
Bu şeydeydi oğlum abi. Bu, şimdiden almıştık bunları.
Kanatlı Shop'tan aldım ama.
Kanatlı Shop'ta.
Ha.
Allah helal olsun. Kim düşünmüşse çok güzel düşünmüş.
Aynen. Daha önce görmemiştim zaten.
Bir de kaç tane dişi kaç tane erkek var hiç bakmadık ya.
Artık hayırlısı.
Aha da bak kaç tane. Ay canım canım canım.
Hello. <laughs> Uçamır.
Getir getir.
<laughs> Uçmaya çalıştı, uçamadı. <laughs> Bitti mi?
Yok oğlum var da. Bir tane dinleneyim.
Uzanmak zor. Tamam.
Bir bakacağım oğlum biraz erkek. Aha dişi lan.
Dişi baba tuttu. Yumurtanın çokluğuna bakılırsa bir on tane dişi olması lazım. Bu hayvanlar mavi yumurta salır. Şimdi kılavuz yumurtalarınızdan alırız arkadaş. Mavicilerimiz bunlar. Ben daha önce zaten söylemiştim size arkadaşlar.
Erkek.
Çöpücü attı mı? Tamam. Tek tip bıldırcına döneceğimi söylemiştim. Mavici bıldırcın besliyoruz bundan sonra. Uzun bir süre. Ay canlarım benim. <laughs> Bu arada renkler de Kıbrıs bıldırcını andırıyor.
Bu da erkek. Erkek çok oğlum.
Ama açık. Açık bir Kıbrıs bıldırcını.
Erkek çok, ne edeceğiz?
Halleder baba. Alırız, satarız.
Bu dişi. Ha bu dişi.
Tamam.
Bu erkek. Dayak yemiş oğlum bu.
Dört. Dört.
Kılavuz onlar zaten. Ondan sonra gelecek yumurtalar. beş tane yumurta var. Kaç tane dişi vardır ki acaba?
Beş tane.
Bak baba yumurtalara bakalım. Küçükler zaten, minnak. Arkadaşlar bak masmavi bıldırcın yumurtası. Bunlar kılavuz bu arada. Daha hala küçük, büyüyecek o yumurtalar. Şimdi o yumurtalar zaten koyak kenara. Hayvanlarımızı götürelim. Olmazsa orada şeye koyarken bir bakak kaç tane dişi var, kaç tane erkek var.
He oğlum ya. Şimdi onu bak he.
Baba hem bakalım hem içeri atalım. Zaten çok güzel doğal bir ortam oluşturduk onlara. Hem de arkadaşlara gösterelim nasıl bakıldığına dair. Değerli arkadaşlar bakın bu dişi.
Dişi, dişi.
Direkt belli zaten.
Bir.
Anüs bölgesinin geniş olması dişi anlamına geliyor. Erkeklerde ise bu durum tamamen dar ve köpük atıyor. Ona bakalım baba. Bu da dişi mi? O da dişiye benzer.
Tamam.
Dişi baba. Yok.
He dişi. Yok dişi.
Dişi mi?
He.
Bir dakika. Yok.
Yok erkek.
Dişi. Nasıl erkek?
Yoksa ha dişi.
Yok diş. Dişi o dişi.
Dişi oğlum dişi.
Yeni yumurtlamış muhtemelen.
Konu neydi sen bu? Hiç heveslenme.
<laughs> O o da erkek.
Bu dişi erkek oğlum.
Aynen bak.
Ha bak bak erkek.
Dur şimdi baba bak.
He.
Köpük attı arkadaşlar. Bu erkek.
Bu erkek.
Evet. E de hepsini atma erkek. Kaç tane şu an içeri erkek attı?
Bir tane erkek yaptık.
Diğer erkekleri şeye bırak.
Başka yere.
Başka yere, arkadaki kafese. Bu.
Bu dişi. Yok.
Yok bu da şeye gelmemiş.
Dişi.
Olgunlaşmamış. Dişiye benzer.
Dişi oğlum dişi oğlum.
Tamam.
Hemen de burayı pisletti la.
<laughs>
Hemen pisletti la.
Hemen de behlenmiş öyle ama. Heh. Ona bakalım baba.
Vay vay.
<laughs> Koy mu?
Gitti oğlum içeri la. Dişi.
Aynen öyle. Çok iyi. E bayağı dişimiz var.
Ha bu da dişi oğlum. Yoksa yok.
Arkadaşlara göster. Yok yok dişi o da.
Ha dişi la. Ha dişi.
Yeni yumurta sanmış o da.
Ha dişi.
Kılavuz atanlar da orada olur.
İyi dişimiz var. Dur dur.
Erkekler bir ayrı. Fazla erkek arkadaşlar. Bıldırcında her zaman tehlikedir. Birbirlerini öldürürler. O yüzden erkekleri her zaman ayrı tutmanız önemli. Pony. Ne var orada kızım? Pıltırçın mı var orada ponim? Kızım burada pıltırçın mı var? <laughs> Baba bu mantıklı girişimimiz çok iyi oldu. Aynen öyle. Bu sefer iyi mantıklı hareket ettik. Erkekleri şimdiden seçerek. O da erkeğe benzer ama
Desin dişi.
eş belli değil. O hele kılavuz atmamış ondan. Bir atak onu içeride dursun. Şu an iki tane mi erkek olacak? Eğer o erkekse tabi. Biraz şey değil, tam olgunlaşmamış.
Bu da dişiye benziyor mi?
Yok. Ha o erkek.
Erkek hem de erkek.
O erkek. Onu ata. İyisinden. <laughs> Hala olgunlaşmamış, o da küçük kalmış. Görünmüş bir şey.
Dişi oğlum bu.
Bakayım.
Yoksa
Bu erkeğe benzer.
erkek mi?
Erkeğe benzer de hele olgunlaşmamış ya. Sen at babonu da içeri. Onlar hala da erişkin olmamış. Erişkin olsun en son seçeriz. Dişiye benzer.
Dişi.
Epey dişimiz var. Maşallah. O da güzel dişiydi ha.
He.
Beyaz.
Ulan bunların sütleri niye?
Bu arada bıldırcınların yumurtalarını Vedat Özer ağabeyim göndermişti hediye olarak, sağ olsun.
Erkek.
Erkek aynen. Onu başka yere alak abi. Vallahi maşallah güzel bıldırcınlarımız oldu. Onun sayesinde. Teşekkür ediyoruz burada. Pony! Bıldırcın derisi pony seni. Çok mu seviyorsan bıldırcınlarımı?
Ya bu kapıyı tamir etmem lazım, buradan çıkarım.
Aynen. Birazdan bir şey kalmadı. Şimdi bu arada biz bıldırcınları saymadık. Erkek dişi diye bakıyoruz. O da baba hele, hele şey yap, olgunlaşmamış, erkek olma ihtimali yüksek ama.
Sonradan sayarız. Bunun.
Çok dar. Kılavuz da atmamış olabilir. O yüzden sen bir içeri at onu da. İşte kılavuzdan sonra belli olur. Demek ki dişilerin bazıları hala kılavuz atmamış. O yüzden arkadaşlar belli değil. Anüs bölgesi çok dar bunun da mesela.
Dişi.
Ama dişi doğru söylersin. Demin ki mesela erkekti bence baba.
Hemen deşinmeye başladılar ha.
<laughs> Özlemiştirler. İçgüdüsel olarak. O da dişi. Evet. iki tane kaldı. <laughs> O ne bir dur.
O da dişi de olsa her şey zor içeri atacak.
Niye? <laughs> O da erkek ama hala olgunlaşmamış o bu.
Evet.
Bu erkek.
Neydi?
Çok dar bak anüs bölgesi.
E, neydi?
Çok erkek, onu da erkekler yanına at. Fazladan içerine yatır. Zaten şu an içeri fazladan rahat dört tane erkek attık bence. Haydi maşallah bismillah. Şimdi içeri doğru bir bakalım.
Şşş, gel alacağız. Bak bak nasıl keyifleniyor.
O yuvaları hemen benimsemişler.
Oo, maşallah. Maşallah.
<laughs> Böyle bir bir çökeyim. <laughs> Aynı. Bıldırcınların en sevdiğim yanı da bu. Hemen ortama uyum sağlıyorlar. Baba. Dersin yıllardır buradaymış gibi.
Değerli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi doğal mı doğal yuvalarıyla, ortamlarıyla bıldırcınlarımız hemen ortama uyum sağladı ve çok mutlu oldular. Her şey tıkırında, çok şükür. İçeri doğru şöyle bir adım atıyorum. Arka tarafa bakıyorsunuz, arka tarafı bile hemen benimsedi hayvanlarımız. Dipte köşede eşinmeye başladılar. Şu yuva çok güzel oldu bence. Bu yuvamız bıldırcınlarımıza ilerleyen zamanlarda çok güzel eşlikler eşlik edecek. İçinde yumurtalar salmalarını ve belki de gurk düşmelerini bekleyeceğiz. Nasip. Bak gitmiş o alttan alta eşir bak. Kendine yuva yapıyor mesela bu. Şurayı biz deldik, girer de belki yuva yaparlar diye, ki muhtemelen girip yuva da yapacaklar diye düşünüyorum. Ama birisi hemen arka taraftan eşmeye başladı arkadaşlar. Burada gördüğünüz bıldırcın yuvalarını da yaparken hepsini sizlerle paylaştım nasıl yaptığıma dair. Bunların daha güzellerini de yapacağız. Samanla, sadece saman kullanarak, ot kullanarak neler ortaya çıkarabiliriz hepsini sizlerle paylaşacağım. Sadece bıldırcınlar için de birçok kanatlı hayvanınız için çok güzel işler yapabilirsiniz. Elinizdeki maliyetsiz malzemelerle. Doğanın sizlere verdiği bütün ürünleri kullanarak çok güzel harika işler çıkartabilirsiniz. Bunları da sırasıyla göstereceğiz inşallah. Harikalar diyarında olun, bizimle olun, mutlu olun diyorum. Diğer videolarda inşallah görüşeceğiz. Bildirimleri açtınız. Abone de olmuşsunuzdur sanırsam. Hoşça kalın. Bay bay.